Sevgi bağı duadır, dua ücretle gelmez. Amentü Müslümanım, ücret talep edilmez. Ehli sünnet nazarı, itikadın ölçüsü. Okuyan ayırt eder, hak ve batıl ölçüsü. Ölçüler mizan verir, fıkhi tatbik eseri. Fakih ve abid idi, Şeyh İsmail vallahi. Mümine istikamet, velinin kerameti. Harfiyen peygambere uyulması özeti. Sohbet ve tesettürde adabı beyan eder. İnsan ve vazifesi, insanı insan eder. Edeple varış lütuf, la dönüş dil şad eder. Mürşide ve müride gerekli vazifeler. Mufassal medeni ahlak tılsımdır iyi bak. İnkar çırasın söndür, ihlas lambasını yak. Şüpheden hakikate, yoldur bize tek çare. Tebliğ eder şuurla ve der gencim nereye? 70 fırka bilitti, ehli sünnetedir. Cemaatle tanınan fırka-i naciyedir. Bil ki olgunluk günahlardan sakınmakladır. Son hutbe ardındaki ayetin esrarıdır. Özleşme yolu tanı, özleşen kalplerdedir. İnançlı gençlik şuuru bu davada dirilir. Ahlaki reçeteler tevessül esma ile muradına erdirir. Kutsi dualar ile Müslime genç şuuru hanımlara özeldir. Hanım olan dininde şefkatli edibedir.
Azizlerle beraber milleti irşad eder. Milliyetçilik şuuru davayı talim eder. Tahkimi saadat şerhi mişkat tercümesiyle elbette devam eder. Yarım kaldı zannetme, terbiye nefs eder. Kalbin diriltilişi ebedi saadete yuvanın yapılışı. Tasavvuf ve tevhidde parlak inciler verir. Talimi asfiyayla güzel yolu bildirir. Size sözümüz inci, ücretsiz armağandır. İhlasını gösterir, nurlarla parlayandır. Cana can katan nedir? Aşk ile bilir misin? Bilgi üzere imandır. Sözünü dinler misin? Ah şu edellül hayrat, hamdü sena salavat, yücelerin virdidir. Zikir, dua, salavat. Müminim demek ile yetinmek olur mu hiç? Hizmetten kaçmak ile oturmak olur mu hiç? Bed'ul emali şerhi, enamille avali, hepsi hikmet eseri, parlak inci misali. Evradı Bahaiye, tercüme ve şerhini haftada bir okusak nurlanırız tabii ki. Gönlümdeki şu hikmet pınarının arısı, hepsi onun eseri. Gönlümdeki hikmeti hanım, erkek ve gence, çocuklara nasihat, nasıl olmalıyım ve erbain hadislerle. Güzellik namına ne var ise kul Ahmet'ten, hepsi ondan gelendir. Serkeşlikse nefsimden. Kitaplara yüz sürmek senin elindeydi. Seccadene yüz sürmek gözün yaşın indi. En sevdiğim mirasın kulak dışa kapandı.
İçten gelen dinlerim, bize düşen bu oldu.